Merhaba arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'ta nasıl kutular oynanır onu bakacağız.
Resmi rakamların yayınlanı Orta Doğu'da virüsten en kötü etkilenen ülke Myanmar'ı açıklandı.
Bu benim ilk videom. Hani ona bakacağız şimdi.
Küresel koronavirüs salgınında vaka sayısı on sekiz milyonu geride bıraktı. Can kaybı yedi yüz bine yaklaştı. Birçok ülkede ikinci dalga endişesine karşı adımlar atılıyor. Sırada salgına dair haberlerden oluşan bir tur var.
Şimdi bir çekilişimiz var. Eğer Haruniyet'e girik, kulübe girik, Haruniyet'e girerseniz M Ş A ya arkadaş isteği gönderseniz şu hesabı hediye edeceğim size.
Hindistan dünyanın dokuz Büyük Devletleri ve Brezilya'dan sonra en yüksek vaka sayısının kaydedildiği üçüncü ülke. Son yirmi dört saatte elli iki bin dokuz yüz yetmiş iki yeni koronavirüs vakası tespit edildi. yedi yüz yetmiş bir kişi hayatını kaybetti.
Şu hesabı gördüğünüz gibi
Toplam vaka bir milyon sekiz yüz bini geride bıraktı. Dünyanın en kalabalık ikinci ülkesinde şu ana kadar virüsten yaşamını yitirenlerin sayısı otuz sekiz bini geçti.
altı bin altı yüz doksan şöyle bir hesap. yirmi savaşçım var.
Son olarak Hindistan İçişleri Bakanı Amit Shah virüsün yeni pozitif çıktığını açıklamıştı.
Crow, Crow var. Zor çıkarttım.
Uzmanlara göre yapılan test sayısının yeterli olmaması nedeniyle yer tedbirler açıklanandan daha
Yani fazla yok ama yine de kullandığım hesap daha yeni açtım. iki bin üç yüz kırk. Yani şöyle iki.
Filipinler'de vaka artışı ülkenin kuzeyinde gören ülkelerde başkent Manila ve çevresinde iki hafta boyunca yeniden karantina uygulanacak.
Yani bu kadar ama fazla güzel değil yani. Kardeşim kana girelim.
Başbakan Rodrigo Duterte başkente yakın kentlerde on sekiz Ağustos'a kadar karantina uygulanmasını onayladı.
Bakalım neler var.
Başkentte bazı iş yerlerinin kapatılması ve toplu ulaşımın da durdurulması bekleniyor.
Aşağıda yorumlarda eğer elmas hilesini bilen biliyorsanız bana atsanız iyi olur yani.
Ülkede son olarak pazartesi beş bin otuz iki vakayla ülkede kaydedilen en yüksek enfeksiyon sayısına ulaşıldı.
Elmasım çok az. Yani savaşlarımıza bakalım.
Toplam vaka yedi can kaybı iki bini geçti.
Elmas savaşı var.
Ülkede Mart ayında başlayan karantina uygulaması Haziran ayında gevşetilmeye başlandı.
Şu ben çok ama şunu seçelim önlerinde.
Almanya havalimanlarında zorunlu koronavirüs testi uygulamasına bu hafta başlıyor.
Elmas kapmaca değil. Evet. Çift oynayalım.
Sağlık Bakanı kovid on dokuz enfeksiyon riski yüksek olan ülkelerden Almanya'ya dönen yolculara havalimanlarında zorunlu test yapılacağını açıkladı. Aynı uygulama tren istasyonlarında da yapılacak. Can kaybının dokuz bin iki yüzü geçtiği Almanya'da vaka sayısı ise iki yüz on bir binden fazla.
Şimdi oynarken biraz heyecanlıyım.
Ve son durağımız Polonya. Ülkede virüse karşı getirilen tedbirlerin uygulanıp uygulanmadığını denetlemek için polis görev yapacak.
Çünkü hesap daha yeni açtım ve daha küçük oynuyor. Abim kastı bunu. Ben fazla asamadım.
Polonya Sağlık Bakanlığı insanların maskelerini takıp tedbirlere uymalarını sağlamak için bu hafta mağazalarda denetimlerin başlanacağını açıkladı.
bin puanından bin dört yüz bin altı yüzün abim. Ben yine az kasıp
Müşterilerin yanı sıra çalışanların da bu kurallara uyup uymadığı kontrol edilecek. Polonya'da vaka sayısı kırk yedi bine yaklaşırken can kaybı kırk yedi yaşıp geride bıraktı.
ah be öldük. Öldük. Ve bu videoyu e, izlediğiniz için teşekkürler ve sonraki videoda
Ukrayna'da ise on yıl sonra yine rehine krizi vardı. Üzerinde patlayıcı taşıdığını öne süren bir kişi bankaya girdi.
görüşürüz.
Banka müdürünü rehin